Görmüş olduğunuz köprü iki yakayı bir araya getiren mega kent İstanbul'u temsil etmektedir. Bugün konumuz İstanbul değil, asıl konumuz Türkiye ve Avrupa Birliği. Eğer Türkiye Avrupa Birliği'ne girerse neler olur? Onu anlatmak, bazı yabancı ülkelerin yapmış olduğu Türkiye'yi karalama kampanyası ve Türkiye'nin aslında çok kötü bir yer olduğunu göstermek ve Türkiye'yi karalamak amaçlı yapılmış videoların doğrusunu anlatmak.
يزفونك يا بعد قلبي، عسى لا يجي باكر.
Öncelikle nüfusumuza bakalım. 2016 yılında yapılmış olan nüfus sayımında nüfusumuz 78 milyon civarındadır. Türkiye'de yaşayan insanların benimsediği din İslam'dır. Bunun yanı sıra Hristiyan, Süryani ve Yahudi inançları da bulunmaktadır. Din konusunda gayet özgür olan Türkiye'deki faal kilise sayısı 236 olup İstanbul 4. yüzyıldan bu yana Doğu Ortodoks Kilisesi'nin merkezi konumundadır ve ibadetlerini farklı din mensupları diledikleri şekilde gerçekleştirmektedir. Birçok kilise ve inanç merkezleri restorasyon çalışması devam etmekte olup örnek verecek olursak Van, Hatay ve İzmir gibi şehirlerde cami dışındaki inanç merkezleri restorasyon sonucu aktif hale getirilmiştir.
Kaşlarını babanı babanı indirdim kaşlarını, indirdim kaşlarını babanı babanı.
Peki Türkiye bunları gerçekleştirirken Avrupa'da kaç tane cami restorasyonu yapılmış ve açılmıştır? Ya da İslam dinini benimseyen insanlara ne kadar saygı duyulmaktadır? Bu da bir tartışma konusu.
Türkiye ya da resmi adıyla Türkiye Cumhuriyeti topraklarının büyük bölümü Anadolu'ya, küçük bir bölümü ise Balkanların uzantısı olan Trakya'ya yayılmış bir ülkedir ve nazarında Suriye, Irak ve İran'a komşu olmasından dolayı duyulan rahatsızlık videolarda ve yapılan yazılı açıklamalarda dikkatimizi çekti. Türkiye Orta Doğu ülkesi değildir. Madem bu kadar rahatsız olunuyor ise neden Avrupa ülkelerinin birçoğunun gözü Orta Doğu'nun üzerinde? İsterseniz bu soruya kısaca biz cevap verelim. Çünkü petrol, doğalgaz ve birçok ham maddenin rezervi konumunda olduğu için dikkat çekmektedir. Bunun yanı sıra Türkiye'nin %97'sinin Asya'da bulunması Avrupa Birliği ülkelerinin bazılarını bu kadar rahatsız ederken onlara şunu hatırlatmak isteriz. Birçok günümüz teknolojisi Asya'dan Avrupa'ya göçmüştür. İzlediğimiz video ve okuduğumuz yazılı açıklamalarda Türkiye üzerinden siyaset yapan ülkelerin partilerine bir açıklamada Avrupa Birliği ülkelerine göç konusu üzerinde yapalım. Türkiye Cumhuriyeti'nin nüfusunun Avrupa'ya göç etmesinden rahatsızlık duyan ülkelerin genç nüfus oranlarına baktığımızda Türkiye'den çok daha düşük seviyede kaldıkları görünmektedir. Örneğin Kanada her yıl 100 bin göçmen işçi almaktadır. Avrupa ülkelerinden bahsedecek olursak Almanya'nın 1960'larda Türkiye'den talep ettiği göçmen işçilerle bugünkü ekonomik kalkınma ve sanayi gücüne ulaşmıştır. Türk milletinin dünya üzerinde gerçekleştirdiği çeşitli alanlardaki başarıları gözler önündedir. Ülkemizde okuma yazma oranı %93 olmakla birlikte yabancı dil bilme oranımız birçok Avrupa ülkesinden daha fazladır. Bu da aslında Türkiye Cumhuriyeti topraklarında yaşayan insanların yabancı basının söylediği gibi cahil bir ülke olmadığımızın göstergesidir. Ayrıca ülkemizde eğitim sistemi gayet özgür olmakla birlikte söylendiği gibi sıkıcı değil, gayet modern karma eğitim sistemi benimsenmiş ve kültürlü bir eğitim verilmektedir. Bunun yanı sıra Avrupa'da birçok dini okul olduğunu unutmamak gerekiyor. Ülkemiz dünya üzerindeki coğrafi konumu itibariyle dört mevsimi yaşamaktadır. Bunun sonucunda tarım alanında çeşitli meyve, sebze ve birçok ürünün üretimi yapılmaktadır. Yurt dışının, özellikle Avrupa ülkelerinin birçok tarımsal ihtiyacı Türkiye tarafından karşılanmaktadır. Örnek vermek gerekirse zeytin, zeytinyağı, pirinç, buğday, turunçgiller, pamuk, fındık, çay, bunlar sadece aklımıza gelenler. İhracat üzerinden devam edelim. Türkiye Cumhuriyeti'nin tarım dışında maden olarak zengin olması dolayısıyla Avrupa ülkeleri ve diğer ülkelere krom, bor, civa, manganez ve bakır gibi birçok madenin ihracatını gerçekleştirmektedir.
Sizin de gördüğünüz gibi stüdyo kaydı değil, canlı olarak ülkemizde basın özgürlüğümüzü gerçekleştiriyoruz. Bugün Londra'nın metrolarında terör tehlikesi yaşanabileceği gibi Avrupa'nın göbeği Fransa'da da terör yaşanmaktadır. Dünyaya Türkiye Cumhuriyeti'ni çeşitli sosyal medyalarda, sinemalarda ve yazılı kaynaklarda ikinci sınıf Orta Doğu ülkesi gösterdiniz. Bunun gerçeklik payının olmadığını, gayet modern bir ülke olduğumuzu ve terörün her nerede olursa olsun lanetlenmesi gerektiğini biz de savunuyoruz. Aslında bakarsanız bizi neden Avrupa Birliği'ne istemediklerini tahmin edebiliyoruz. Avrupa Birliği'ne girmeden bu kadar güçlü bir ülke isek bir de girdikten sonraki halimizi siz hayal edin. Bizler bu coğrafyada yaşamaktan çok mutluyuz.